Mako kabul et Mako.
Yetişmedi la.
Senin atacağın roketi sikeyim.
Harbiden ben de sikeyim. Aa, soldan açıldı adam dışarıda.
Yerde yerde. Kardeş bana bir tane roket ver de sen roket atmayı göstereyim sana.
Geldi mi? Evet abi.
Gönderdim oğlum, kabul etsene.
Ölme amına koyayım.
Kendi kabul ediyor ya abi.
Yok kabul etmiyor ya.
Bir daha TP at abi. Ya, direkt kabul ediyorsun işte, 15 saniye sayıyor abi.
Abi geldim. Geldim abi de birisi mayına basıp havaya mı uçtu?
Daha yeni kabul etmedi. Oğlum,
Ha.
He.
sıkıntı yok ben şimdi bir şey olursa.
Abi roket atmayacaksın ya.
Makromu söylerseniz kızarım. Normal şeyleri söylerim.
Oğlum yetişti mi ama? Öldü biri.
Oğlum bayağı bir yukarıdan atacaksın aga.
Evet bayağı bir yukarıdan gerekiyormuş.
Şöyle. Bakalım bir nereye gidiyor benimki. Nereye gitti benimki? Benimki.
Benimkisi güzel.
Benimki öf be.
Oo.
Oynuyorum bu oyunu ha.
Birazcık daha yakına girelim mi ya?
Girdim bu arada. Abi atsan yer ya.
Bırak yayını.
Ananın amına sokuyum o mayını senin.
<laughs>
<laughs> Gelen geçen mayın ölüyor oğlum.
Adamlar şey yapmış burası. Askeri bölge yapmış burayı direkt ya.
Mayın tarlasına çevirmiş pişler ya.
<laughs> Harbi ya.
Roket yok bende, bitti.
Same time ya.
Harbi mi?
Şey var.
Yarın.
Yarın Beyzi.
Yarın meyzi. Kardeş aman.
Umarım mayına ölmem.
Kesin mayın öleceğiz de neyse. Gel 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 yanıma gel. Sur attım. Ya da tisinin arkası ananı arvadını sikeyim.
Sıkıntı yok ya. AK çekmedi. Çok uzaktan şey atamıyorum.
Al sana bombe.
Öldü.
Evi sivri abi.
Bir body.
Oho.
Kime TP atacağım?
Yatak atmamız lazım oraya.
Kime TP?
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Bir tek sen mi yaşıyorsun orada?
Yok yok.
Yo var yine.
Mokoko var, Rahin var.
Biri doğdu yanımda ama bilmiyorum kim doğdu.
Arkamızda kim?
Arkadan gelmiş amına koyayım adam.
Arkamızda adam var.
Abi biriniz çıkmanız lazım yukarı, neredesiniz?
Ne kadar arkamızda?
Şeyin orada kim? Abi Ali abiymiş tamam.
Adam içeride bu arada, bir içeriye girsenize.
Ben varım ben.
Çok belli olur be Yusuf. <laughs> Benim gibi 100 metreden yapacaksın.
Abi adam sırladı amına koyayım beni.
Ne şey ayarlayacağım. La.
Bir body çatıya.
Benim C4'ü de aldı adam 10 saniye.
Bir body daha. Öldüm bilmiyorum ama şu bulut üstüne olması lazım bulutun burada.
Abi biz niye?
Ya kumaş olsa yatak basacağız. Kumaş da yok ya.
Evet. Vallahi amına koyacağım şimdi senin yaptığını.
Herkes mi öldü lan?
Yo daha kim, ben ölmedim ben de.
Sen arkadasın da.
Adam çok seri vurdu ya.
Sakın ölme. Kafanı çıkarma.
Scrap alıp kamikaze atmam yok mu ya?
Oo çok iyi yerden.
Ne diyorsunuz?
Scrappy'yi keşke Europe'ya indirseydik. Birkaç kişi de bıraksaydık güzel olurdu.
Evden doğacağım bir kişi orada hiçbir şey yapmasın roketlere getiriyor. Dümdüz yaralı.
Oo reis bu ne?
İki kişi mi kaldık biz burada Ali abi?
Evet. 3-3.
Bana Yaşar bana TP atabilir kanki la.
Bizim neredeydi la abi?
Aynen <laughs> lan Yusuf.
Rahreyn. Abi Ali abi üst tarafa çıkıyor.
Abi.
Kilitledi. İçeriye kaçtı.
Ben sabit duruyorum ya.
Ya abi. Bakalım maske göstereceksiniz.
Aa Thompson yiyorum Ali.
Nereden?
Thompson geldi. Öldüm ben full dedim. Arkaladım.
Nereden?
Surun arkasında. En yukarıdaki surun arkasında. En yukarıdaki. Tam senin arkanda.
Abi sandıkta falan hiçbir şey niye açamıyorum?
Bir dakika. Oğlum arkam sur dolu. Hangisi acaba?
Sana niye TP atılmıyor amına koyayım?
Oyunum dondu.
O oyunum dondu, benim de dondu.
Oyun
Benim de dondu.
Ana.
Arkandayım abi, kaldırsana.
Sağda insanda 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 da.
Gördüm adamı. Sola geçti. Evin sonuna geçti. Evin sonuna geçti.
Mako soldan adam açılmış.
yanımızda. Ben devam ediyorum ya. Arka geldi.
Arka arka Mako. Şunu şöyle. Ya amına koydum. Nerede o arka?
O evi kim yaptı oraya ya? Amına koyayım direkt evin
Rahen yaptı. Kim yaptı amına koyayım?
Bir tane kestim adamları evin solunda. Nereden sıkıyor la?
solda.
Ya Rahman'ın da anasını sikeyim. Senin de ananı sikeyim.
CC vurmasa şu orospu çocuğuna şöyle bir şey yapmam yok mu?
Kanka içerideki benim bu arada.
Sana mı sıktım ben?
Hayır. Ama ben içerideyim.
Abi son HQ'dan sonra main'deyim.
Yine bizim evin solunda adam var.
Haberiniz ya. Help me.
Ben geleni geçeni indiriyorum ya.
O soldakine dikkat edin.
10 C4 gelirse bana ben girerim buraya.
Nerede o ya?
Ben ona kendimi kapattım abi, smoke attım ya. Adam bana oynayacak, haberiniz olsun abi. Roketten hepsi bende bakın.
Bekle bekle ben atacağım. Senin sondakini dur. Dayan azıcık. Yerden buldum silah. Oynuyorum.
Ben o sola sis attım ibneliğine.
Göstermiyor.
2 hit yedi ya. 2 hit yedi. Oynuyor çok açık, çok açık, çok açıkta oynuyor.
Düştü sanırım.
Vandal'ım ben.
Düştü düştü düştü.
Vandal'ım ben. Beni kaldırabilirsin.
Adamı aldım solu.
Metal şeyin arkasındayım TC.
Neredesin? Tamam gördüm seni.
Ali abi yanıma gel abi.
Adam doğdu içeriden. Devam devam devam.
Yanıma gel, C4 diyeceğiz abi.
Sen neyim Mako oyna.
Al abi.
Ver amına koyayım.
Devam et abi.
Bu soldaki piçin lootuna bakacağım.
At HQ ya.
Mermi şırınga.
HQ'ya at.
Volt yedi.
Ah siktir.
Bolt diyorsunuz bizim ev tarafına.
Bolt yedim ben de yedim. Ya şu metal evin ta amına koyayım ya.
Hangi metal?
Var ya bizim evin önündeki.
Raheyn'in attığı metal.
Oradan vurdu büyük ihtimalle. İlk defa oradan yedim.
Garaja değil. Garajın yanındaki HQ'ya at abi.
Yanlışlıkla şey yaptım da neyse.
Amına kodumun koltuğu.
Yaşar abi devam et.
Metal evin içinde kim var abi? Bizden biri var mı?
Niye ki amına koyayım?
Hayır hayır bizim değil o beyz. Adamlar geldi aldı.
Tamam, metal evin içinde biri var.
Ya amına koyayım Yaşar abi senden seviyordum.
Bu evde mi? Bu evde mi? Bu evde mi?
Aynen aynen. Bizim evin hemen şeyindeki.
Gel.
Boltsuz orospu çocuğu ya. Göster. Geriye kaçıyor. Bolt vurup geriye kaçıyor.
Abi iki kapıyı da açıyorum.
Hadi.
Aç aç aç. Koy amına.
Ben öleceğim büyük ihtimalle.
Lan ben niye hiçbirinize TP'lenmedim?
Solda kapı var.
Kapat.
Şeydeyiz.
Solda da kapı var, sağda var Mako.
İçe adam çıktı adam çıktı adam çıktı. Karda kapıdan çıktı. Önüne gelecek şey.
Bura nereye çıkıyor ki?
Bilmiyorum, çözemedim. At bakayım, oraya bir şey gizlemiş olabilirler.
Şuraya tutabilir. Dikkat edin.
Yukarı oynadı. Mako yukarı
Abi her yeri. Her yeri. Abi aşağıda adam var. Aa adam girmiş abi, adam girmiş.
Ben bizim oraya oynuyorum.
öldürdüm.
Bekleyin burada abi istiyorsanız.
Ben de gidiyorum oraya.
Abi
Mako seri gel.
Nereden girdi lan adam?
nereden girmiş onu ben de anlayamadım. Kapıların hepsini de kapatmıştım abi oysa ki.
Kapıdan girmiş işte, arka kapıdan. Mako C4'ün kalmadı mı lan?
Burada açık var oğlum.
Kalmadı, evden getireyim mi?
Getir getir, C4'le gidelim ya. Devam.
Kanka girdim buraya girdim. Bulut.
Geleceğiz. Girdiniz mi?
Gel gel Bulut.
Geliyorum geliyorum. Ben de geleceğiz bekle.
Bu base'de adam var mı metal base'de?
Burada bir tane mal. Var diyor herhalde Ali. En son vardı kill çekmedi orospu çocuğu.
Abi mini'yi alıyorum.
Al al. Sıkıntı değil.
Mini'yi içeriye soktum.
Yardım mı kanki, attım ben aşağıya.
Yardım yardım gel. Kapı var işte. Buraya kaç canı var? Daha var ya.
190'a 190.
Burayı şey yapmamız
Ya abi.
PM yok mu evde?
lazım. PM yok. PM evde var galiba bilmiyorum da. Burada bekleyin ben eve gidip geleyim.
C4 var mı evde?
Eve gidip geleyim dur.
Geldin mi?
Tamam.
Bakıyorum. Bir tane
Aa, ölmedi. Öl lan.
İkisi de full dead, ikisi de full dead, ikisi de full dead.
Helal.
Piçe bak ölmüyor.
Roket adamlar ruhlu geliyordu ya.
Bu yataklar kimin ya?
Evet.
Mermilere gidelim ya.
Ben attım bir tane hızlı yatak.
Bir tane daha.
Abi ben full PM çektim.
He.
Eğer patlayıcı varsa
Ben çektim. Ben de full PM çektim.
şu Türklere gidelim eğer patlayıcı varsa.
Abi şu yatağı kim attı buraya? Amına koyayım ya. Ne gidelim be.
Buyurun.
O kesin Bulut'un işi.
Tamam abi.
O yatak Bulut'un yatağı bence.
Abi.
<laughs>
Allah anan.
Hani
Bu evde bayağı bir şey var ama işimize yarar mı bilmiyorum.
Ya ben de
evet.
Ben kömür aldım.
full çanta PM var şu an.
Bende de full çanta PM var. Bir de kömür var.
Bende de aynı.
Eğer patlayıcı roket vesaire varsa alın gidelim.
Bir tane daha şöyle yapalım.
Roket C4 çıkmadı mı bu base'den şimdi?
Gidelim direkt.
C4 çıkmadı abi.
Roket?
Allah kanki bu kadar PM'le her yere gireriz.
C4 6 tane çıktı da ben harcadım. Eve harcadım abi.
Roket de mi çıkmadı amına koyayım?
Biraz çıktı.
Güzeldi.
Onu da kendi evlerine harcadık.
Gelin artık AP. Geliyoruz geliyoruz birader. R7 nerede?
Haydi.
Gidelim yaralım şurayı da. Oranın şey de çıksın.
Bir
Eve mi gidiyoruz?
Full HP dökmüşlerdir.
rahatlasınlar.
Bir eve mi gidiyoruz?
Bir tur eve gidelim bence aynen.
Bir şey değil mi?
TP home atalım.
Onlar şimdi 10 kat HQ dökmüştür.
10 kat HQ dökmüşlerdir.
Raid base attıktan sonra amına koyayım ne yapıyorsa yapsın.
Onlar base attırmaz ya.
Burada roket var mı ki?
Olmaz da Allahsız orospu evlatları.
Roketimiz var mı?
Onlar base attırmaz.
Yok roketimiz. PM var bir kasa istiyor musun?
Abi kasa PM'le nasıl gireceğiz?
Bende de bir kasa PM var.
Bende de var da.
<laughs>
3 kasa PM daha ne? <laughs>
Abi şunları at hazır
K sülfür vardı. Evde sülfür mü vardı?
Yayıncı base koordinat ver diyor.
Beyler evde sülfür var mıydı? 42K sülfür var diyor chat.
Var abi sülfür vardı.
Tamam direkt roket basalım gidelim ya.
Olması lazım ya.
Neyse.
Abi toplayın malzemeleri, hadi go gidelim.
Ben bir
Saplı atayım
Atma
TP home
da
buraya.
çekeyim.
bir roket gelsin ya.
Ben de bomb çek.
Şey yapalım yine Mako.
Ha.
Beraber gidelim, ben atayım base'i.